Biz bu kentlere sığdık da, bu kentler bize sığmadı Asya. Ve bir çığlık gibi günlerin çarmıhında, arttıkça yalnız, sustukça silik. Ay ışığı gölgeleri büyüttü. Son kuşlar da vuruldular dağlarda. Yakamozları söndü sahillerin, ışıklar evlerin. Çağın vebalı gövdesinde bir hayalet gibi gölgemizde yalnızlık. Kaldık, kırık bardaklar gibi, içilmiş sulardan geride, buruk bardaklar gibi. Düşler artık ölü çocuklar doğuruyorsa, sevgiler boğduruluyorsa kürtajlarda ve daha eskimemiş tüfeklerle ordusu bozguna uğramış askerler gibi kalıp bozuk paralar gibi yuvarlanıyorsa kaldırımlarda, bir bedeli vardır elbet cennetini çaldırmanın, ömrünü yetim bir bebek gibi bırakmanın bulvarlara, bozgunlara ve yanlış yalan aşklara. Bir bedeli bu kuşatmaların, ilk yazları kurşunlatmaların. Biz bu kentlere sığdık aslında. Bu kentler bize sığmadı Asya. Ah, son kuşlar da vuruldular dağlarda. Ay ışığı gölgeleri büyüttü. Mutluluk oyununa geç kalan ölü kuşlarla geldim. Geldim. Kırık bardaklar gibi, içilmiş sulardan geride, buruk bardaklar gibi. Ve ömürlerimizde bin kasvetle upuzun sefalet seferlerinin ayazı. Belki de yalnız gezeceğiz artık, kim bilir. Batan gemiler gibi iten aşklardan geride kalan her kışı, güzü ve yazı. Ay ışığı gölgeleri büyüttü. Ayrılıklar eskidi. Biz eskidik. Aşk bize küstü Asya. Aşk bize küstü Asya. Belki de uzun sürecek bu bozgunun saçağında sen şarkılarının sesine yasla ve bırak beni de usulca bir apansız yalnızlığa. Ay ışığı gölgeleri büyüttü. Büyüdü ölüm ve biz küçüldük Asya. Ay ışığı gölgeleri büyüttü. Büyüdü ölüm ve biz küçüldük Asya. Aşk bize küstü. Aşk bize küstü Asya.